Hoş geldiniz. Ben Ceyda Erenoğlu. Ee, sağlığımızı ilgilendiren konularda bilgilenmemize yardımcı olacak yeni bir programla daha karşınızdayım. Önce sağlık diliyorum, gerisi gelir diyerek <laughs> bunu söylüyorum çünkü ne kadar önemli olduğunu artık hepimiz biliyoruz gerçekten. Covid on dokuz yaşamımıza girdiği andan itibaren, evet o hastalığın özelinde hep konuşuyoruz ama farklı etkileri de oluyor aslında. Ee, psikososyal sorunlara yol açıyor mesela. Nörolojik e, olarak kabul edilen bir takım hastalıkların ileride daha sık görüleceğinin sinyallerini veriyor şimdiden. E, ve bunun dışında e, bana öyle geliyor ki hareketsizlik, bilgisayar karşısında geçirilen zaman, çok televizyon izlemek, masa başı çalışmalar vesaire şimdiden omurgamızda eğriliğe yol açmış bile olabilir. Bunu niye söyledim? Çünkü bugün bunları konuşacağız. Bugün konuşacağımız konu ortopedi, konuğu ise ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Görkem Kıyak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Katılır mısınız söylediklerime?
Tabii katılıyorum. Bu tabii hepimizin bildiği gibi bu pandemi süresi boyunca artık insanların e, evde kalma süresi, oturma süreleri gitgide uzamaya başladı. Hareketsizliğimiz giderek artıyor. E, tabii teknolojinin gelişmesiyle günümüzdeki artık çağın getirdiği e, bilgisayar bağımlılığı, tabletlere bağımlılık da e, evden çalışma imkanlarımızı da kolaylaştırdı. Beraberinde eskisi kadar dışarıda dolaşmıyoruz, hareketimiz azaldı ve dolayısıyla kas iskelet sistemimizde bununla alakalı problemler yaşıyoruz.
Şimdi aslında çok hareketli bir toplum değiliz ama yine de e, hepimizin işte işe gitmek için hazırlanırken, e, evden çıkıp e, bir toplu taşıma ya da arabalarımıza giderken, iş yerimiz içerisinde oradan oraya e, koştururken bir hareketimiz vardı.
Tabii.
E, pek çoğumuza sorsanız evden çalışmanın aslında çok güzel bir şey olduğunu düşünürdük ama bu dönem onun da pek öyle olmadığını belki de gösterdi. Herkese göre değişir ama e, farklı şeyler konuşuyoruz değil mi? Bir on beş on altı ay öncesine oranla.
E tabii. Şimdi tabii evden çalışma işi insandan insana değişen bir şey. Bazı insan evden çalışmayı çok sevse de e, bazısı iş yerinde olmayı tercih ediyor ama tabii insanların günlük rutini bozuldu.
Evet.
Normalde ne yapıyorduk? Sabah uyanıyorduk, işte tıraşımızı oluyorduk, atıyorum saçımızı hazırlıyorduk, kıyafetimizi giyiyorduk, arabamıza gidiyoruz, e, iş yerine yürüyoruz, merdivenleri kullanıyoruz, işte yemeğimizi almak için kantine iniyoruz, yemeğimizi yiyoruz falan. Bunların hepsi e, evden çalıştığımız zaman ya da kapanma sırasında gitgide azaldı. Hani günlük olarak çok e, yüksek bir miktar gibi gelmese de hepimizin telefonunda adım sayarlar var. E, Bir incelediğimizde en az günde bin, bin beş yüz, iki bin adım kadar hareketimizin azaldığını göreceğiz.
Şimdi e, bu hareketsizlik, evde kalma, psikolojik sorunlar vesaire. Yani iki bin yirminin başından beri diyelim, hani iki bin on dokuzun sonunda ortaya çıktı ama e, dünyanın mücadele ettiği bu sorun ortopedi ve travmatoloji alanında, yani sizin alanınızda e, en çok hangi problemlere yol açtı?
Şimdi en çok hangi problemlere yol açtı? Bir, insanlar artık eskisi kadar, e, sık bir şekilde hastanede sorunlarını anlatmaktan çekiniyorlar. Neden? İşte virüsle karşılaşırım, bir problem olur korkusuyla, e, eskisi kadar böyle çok hastaneye gelmiyorlar. Böyle iş son raddeye gelene kadar bekliyorlar. Bunlardan bir tanesi, e, gecikmiş tanıya sebep olabiliyor.
Hı hı.
Eee, mesela uzun süre bir diz ağrısı oluyor, uzun süre bir kalça ağrısı oluyor. Dur gitmeyeyim, birkaç gün daha idare edeyim, belki geçer mantığıyla devam edip erken teşhis edilip tanı konulabilecek hastalıklarda gecikmeler olabiliyor.
Mesela e, ilaçla ya da fizik tedaviyle düzelebilecekken ameliyata giden hastalar gibi mi?
Tabii, tabii. Mesela çok basit bir şeyden bahsedeyim. E, diz kapağı kıkırdağı insanların en çok böyle şikayetinin olduğu konulardan biridir.
Evet.
Sıklıkla da tedavisi fizik tedavi, kas kuvvetlendirme, hareketle geçer. Ama uzun süre kendi haline bıraktığınızda kalıcı kıkırdak problemleri, açılmaları oluyor. Bundan sonra da e, cerrahi müdahaleye ihtiyaç duyuyoruz. Mesela en basitinden çok basit bir fizik tedavi, kas kuvvetlendirmeyle teşhis tedavisi yapılabilecek bir hastalığın cerrahiye gitmesi gibi şeyler söz konusu olabiliyor artık.
E, bunlarla daha mı sık karşılaşıyorsunuz içinde bulunduğumuz dönemde?
Evet, bunlarla daha sık karşılaşıyoruz. Ayrıca hareketsizlik de gerçekten insanların kilosunun bir miktar artmasına sebep oldu. Yani ortalama benim tanıdığım insanların hep hemen hemen hepsi üçer beşer kilo böyle ufak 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 hareketsizlik sebebiyle almaya başladı. Bunlar tabii kalça, diz, omurga eklemlerindeki yükü de arttırdığından artık daha sık hareketin de eksilmesi, kasların zayıflamasıyla menisküs problemleri, kalça problemleri, omurga problemleri görmeye başladık.
Yani aslında önümüzdeki yıllarda e, daha fazla beliyle ilgili, duruş bozukluğuyla alakalı değil mi? Hani belki böyle e, daha başka e, ortopedik hastalıklarla e, ilgili kişileri e, göreceksiniz gibi geliyor.
Tabii. Karşılaşmaya başlayacağız. Evet, yani eskiden mesela çok sık boyun şikayetleri görmüyorduk ama bu bir senelik süreçte stresin de verdiği etkiyle insanların boyun bölgelerindeki ağrı şikayetleri daha fazla artmaya başladı. Daha fazla başvurmaya başladı ve baktığımızda eskiden gördüğümüze oranla daha fazla disk problemleri görmeye başlıyoruz. Nasıl anlatayım? Herkesin halk arasında bildiği fıtık gibi problemleri daha sık görmeye başladık açıkçası.
Genç hastalarla daha sık karşılaşır oldunuz mu?
Genç hastalarla şu şekilde, genç hastaların bir problemi var. Ya çok spor yapmaya çalışıyorlar ya da hiç spor yapmayıp aşırı kilo alıyorlar. Böyle ikisinin arası pek yok gibi. Bilinçsiz bir şekilde spor yapanlarda adele yırtıkları, kas problemleri, menisküs problemleri, onları daha sık görmeye başladık. Bir diğer problem de evde kilosu böyle yavaş yavaş artmaya başlayan, özellikle ergenlik dönemine yeni girmiş arkadaşların bilgisayar bağımlılıkları da biraz oluyor. Bu oyunlar konusunda böyle çok hevesliler saatlerce başında kalmaya. Vücut ağırlığı arttıkça onlarda da çeşitli omurga problemleri, diz problemleri erken yaşlarda görülmeye başlandı.
Peki Covid on dokuzla birlikte daha önce böyle değildi. Bu sorunla beraber artık daha sık görüyoruz. Eskiden hiç görmezdik dediğiniz ya da çok az görürdük dediğiniz dikkat çekici, orada bir şey yakalamak için soruyorum. Bir rahatsızlık var mı?
Şimdi eskiden hiç görmezlik demek biraz tabii iddialı olur ama mesela D vitamini eksikliğine bağlı ağrı eskisine göre çok daha fazla görüldü bu kış vaktinde.
Çünkü hepimiz evlerdeyiz.
Evet, hafta sonları dışarı çıkıp güneş görmek için göreceğimiz zaman da elimizden ara ara alındığı için gitgide gitgide ofis ortamında çalışan insanlar için de tabii bu daha belirgin bir şekilde D vitamini düzeyi düştü. Belki stresin de biraz etkisi var.
Ee, ve D vitamini de eksikliğiyle boyun, omuz, kulunç ağrısı dediğim halk arasındaki ağrılar çok daha fazla görülmeye başladı. Normalin iki katı diyebilirim neredeyse.
Şimdi ben artış gösteren şikayetleri yaş gruplarına ayırarak konuşmak istiyorum sizinle. E, çünkü gerek gençlerde, gerek orta yaştakilerde, gerekse yaşlılarda e, kas ve kemik yapıları farklılık gösteriyor. Hı hı. Dolayısıyla e, aynı sorunları yaşasalar bile farklı görüntüler sergileyebiliyorlar, öyle değil mi?
Evet, benim şahsen en çok etkilendiğini düşündüğüm grup altmış beş yaş üstü grup.
Şimdi buyurun.
Çünkü bu insanların birkaç tane problemi var. Bir, zaten kemik erimesine meyilliler.
Hı hı.
Özellikle bayanlar osteoporoz problemini yaşıyorlar. Neden? Menopoz sonrası östrojen seviyeleri düşüyor. Ondan sonraki beş yıl içinde yavaş yavaş e, onun koruma etkisi kalktığı zaman üzerine bir de hareketsizlik binerse çok hızlı bir şekilde e, kemik, eklem, kıkırdak problemleri yaşayabiliyorlar. Dolayısıyla e, eklem kireçlenmesi, e, omurgalarda e, osteoporoza bağlı çökme ve buna bağlı şekil bozuklukları, deformiteler, e, kalça ve e, dizde e, kıkırdak problemleri, e, bunlar çok daha sık görülmeye başlandı. E, özellikle de e, bu Covid zamanında tabii onların çıkım süresini de çok kısıtladık. Onlarda da D vitamini eksikliği çok daha fazla görülmeye başladı. Bununla beraber de kemik ve kaslarda, eklem kıkırdaklarında kayıpları oluyor ve çok problem yaşamaya başladılar.
E, altmış beş yaş ve üstü için söylüyorsunuz bunları.
Evet.
E, tabii kronik hastalığı olanlar da e, son derece önemli ama şöyle, peki onlara verebileceğimiz tavsiyeler var mı?
Elbette.
Yani hani hiçbir şey yapamıyorsanız bari şu üç şeyi yapın da hani biraz daha kendinizi risklerden koruyun diyebileceğimiz.
Bir kere her gün mutlaka on beş ila yirmi beş dakika arasında vücutlarını e, direkt camdan bir güneş alsınlar. D vitaminlerini bir şekilde tamamlamaları lazım. Tabii ki dışarıdan aldıkları tablet desteğiyle falan da bunu halledebilirler ama doğal olanı varken en güzeli o. İkincisi, mutlaka hareketli olmaları lazım. Kemikler hareket ettikçe kuvvetlerini korurlar. Yani
Bunu genel olarak değil de böyle biraz daha hani e, anlaşılır hale getirecek olursak hareketten kastımız ne?
yürüyebiliyorlarsa bir kere mutlaka yürüsünler.
Ev içi yürüyüşlerde olur mu?
Ev içi yürüyüşler de olur. Ev dışında imkan varsa o da olur. Çok fark etmez açıkçası. Yeter ki kaslar çalışsın. İkincisi, kolları, bacakları eğer çok fazla yürüyebilecek durumu yoksa, bazı insanların dizindeki kireçlenme çok fazla adım atmasına izin vermiyor. Yatak başında ya da sandalye başında yapabilecekleri egzersizler var. Bilmiyorum burada göstermek uygun olur mu? Pilates lastikleriyle kollarını gerip açmalar yapabilirler.
Tabii gösterebilirsiniz. Hı hı.
Bacaklarının arasına bağladıkları bir lastikle açma, kapama egzersizleri yapabilirler.
Hı hı.
Bacağını düz yukarı uzatıp Sabit tutup geriye bırakıp bu şekilde pasif egzersizler yapabilirler. Yani yapabilecekleri aslında pek çok şey var.
Elleri, kolları ve bacakları çok basit hareketlerle aslında çalıştırabilirler diyorsunuz.
Tabii, tabii hareketli bir tutabilirler. Bunlar için dediğim gibi artık hani günümüzde internet çağında çok fazla materyale de ulaşabiliyorlar. Ama imkan varsa en iyisi her zaman adım atabiliyorsa yürümesinden yanayım ben.
Hı hı.
Hani yatak başı egzersizler tabii ki faydalı ama elde imkan olduğu zaman her zaman omurganı dik bir şekilde yürümek en iyi egzersiz diye düşünüyorum.
En iyi egzersiz. Ee, şimdi e, belli yaşın üzerindekilerde karşılaşılan sorunları aşağı yukarı anladık, e, anlattınız. Şimdi geriye gidiyoruz. Ben böyle çocuklardan, gençlerden başlayacaktım. Siz birden ileri yaştan başlayınca o zaman daha böyle orta yaşa gelelim isterseniz.
Yukarıdan geriye doğru gidiyor.
E, orta yaş demek yani hani tabii gençler de çalışmaya başlıyorlar ama belli bir yaşta ve e, o orta yaş çalışan grubu aslında ağırlıklı olarak temsil ediyor. Dolayısıyla masa başında çalışanlar, işte akşam eve geldiğinde bilgisayardan iş bitirmeye çalışanlar e, daha ağırlıklı. Ne yapsınlar? En çok hangi sorunlar görülüyor bir kere?
En çok ben boyun problemleri görüyorum. Ee, orta yaş, yirmi yaş üstü insanlarda diyelim. Çünkü genellikle insanlar mutlaka artık günün iki saatini, üç saatini e, telefonun karşısında ya da tablet bir bilgisayarın karşısında, laptop bir bilgisayarın karşısında ya da masaüstü bilgisayarın karşısında geçiriyor.
Evet.
Ya da geçirmek zorunda kalıyor. İşi o şekilde.
Evet.
E, bu durumda e, boyun pozisyonu telefon kullandığımızda illaki günün birkaç saati aşağı doğru bakmak zorunda. İşte tablet yine olduğu zaman kucağımızda bakıyoruz, yine aynı şekilde aşağı doğru bakmak zorunda. Bu doğal bir pozisyon değil. Aslında en ideal olanı eski tip masaüstü bilgisayarlar.
Hı hı.
Göz hizamız karşısına koyduğumuz bir ekranla başımızı eğmeden ya da sağa sola çevirmeden dik karşıdan kullanacağımız bir ortam sağlamak kendimize. Bunu sağlamadığımız zaman gitgide boyun ve omuz problemleri ortaya çıkmaya başlıyor.
Şimdi bu telefonu tutuş şeklinde, hani şöyle tutuyoruz, boynumuzu yana eğiyoruz falan gibi. Onunla alakalı bir tavsiyeniz var mı? Hepimizin hayatında telefon var, hangi yaşta olursak olalım ve çok da zaman harcıyoruz.
Çok çok uzun süreler konuşma yapılıyorsa kulaklık kullanmak daha faydalı.
Tamam.
Ondan en kolay kurtulmanın yolu o. Ekrana sürekli bakıyorsak da e, dirseğimizi oturur pozisyonda böyle destekleyebileceğimiz bir pozisyona alıp başımızı eğmeden iki elimizle kullanmak.
Şöyle. Şöyle yapacağız yani, şöyle yapacağız.
Evet, iki, evet, iki elimizle tutarak bakmak en kolay yöntem. Çünkü tek elle baktığımızda bu sefer parmaklarımızın tendonlarıyla alakalı problemler yaşayacağız. Başımızı eğmek zorunda kaldığımızda da mutlaka omurga disklerimizle, kaslarımızla alakalı problemler yaşayacağız. Zaten telefonlarda ekrana bakma süresi de var açıkçası. <laughs> İnsanlar girerse genellikle minimum iki saat, üç saat baktıklarını görecekler.
Evet. Evet, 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 haklısınız.
Yazıyor artık yani.
Doğru, doğru, ekranda geçirilen şu kadar günlük zamanınız var filan diyor.
Benim telefon da bana söylüyor. Bazen bakıyorum böyle çok bakmışım diye.
<chuckles> Üzülüyorsunuz değil mi?
<laughs> Üzülüyorum, üzülüyorum.
Doğru, haklısınız. Ee, belki ev içinde olduğumuz zaman hoparlörden konuşma da e, telefonu bir yere bırakarak e, gerçekleştirilebilir.
Tabii, tabii.
En azından hani Zararı ne kadar azaltabilsek kârdır diye düşünelim.
Aslında çok büyük oranda azaltıyoruz. Yani bunlara dikkat ettiğimiz zaman.
Hı hı.
Gerçekten boynu şu pozisyonda kırk beş dakika, bir saat tutmak, e, o taraftaki sinire büyük oranda bası sağlıyor. Yani hoparlörü kullanmak, e, kulaklığı kullanmak gerçekten çok faydalı.
Bunlar vertigoya da yol açabilir mi yani bu, bu çeşit hareketler?
E, altında yatan bir hastalık yoksa o tarz bir şeyi yaptığını söylemek çok doğru olmayacak bence.
Peki. Ee, masa başında çalışanlar dedik, ofis ortamı e, dedik. Burada da tabii hareketin yine çok önemi var. Dediniz ki e, yaşlılar mutlaka hareket etmeli. Şimdi de yaşlıların yapabileceği hareketle e, orta yaştakilerin e, yapacağı hareket farklı olacaktır. Süre olarak ve belki ağırlık olarak da.
Tabii.
E, ne önerirsiniz?
Bir kere orta yaştaki bir insan ise
Orta yaştan kastımız ne her şeyden önce?
günümüz standartlarında aslında elli yaş altını, e, orta yaş olarak kabul edebiliriz. elli elli beş yaş altını artık orta yaş olarak kabul edebiliriz. altmış beş yaş üstünü yaşlı popülasyon olarak söylüyoruz. O aradaki geçiş yaşları insandan insana değişiyor. Bazısı çok dinç oluyor o yaşlarda, bazısı o kadar dinç olmuyor.
Biz altmış beş yaşa kadar şöyle bir orta yaş diyelim aslında.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Yeni orta yaş öyle çünkü.
Evet, normalde yaşlı insan artık altmış beş yaş üstünde kabul ediliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Genç bir insan, yani altmış beş yaş altı bir insanı sadece yürümek kurtarmayacaktır kas iskelet sistemini.
Hı hı.
Mutlaka dirence karşı bir şey yapması lazım.
Ne yapması lazım?
Mesela artık spor salonları kapalı ama açık olduğu zaman spor salonlarına gitmek her zaman en ideal yöntemlerden bir tanesi. Ha, yoksa kendi vücut ağırlığıyla yapılabilecek egzersizler de var. Bunlardan biri mesela squat dediğimiz hepimizin bildiği bir çök kalk hareketi. Neredeyse bacağın bütün kaslarını tek başına çalıştırıyor. Yani bundan günde otuz kırk tekrar yapmak, e, bacağınızın, e, çok büyük oranda kas iskelet sisteminin korunmasına, e, yardımcı olacaktır. Çok basit.
Onu biraz daha bizi izleyenler için açıklayalım mı? Belki squat'ın ne olduğunu bilmeyenler olabilir.
Kalkıp mı göstereyim ister misiniz?
Yok, kalkıp değil, hani olduğunuz yerde ifade ederek de anlatabilirsiniz.
Ayakta dururken yavaş yavaş çömelir pozisyona geliyoruz. E, dizlerimizi hafif doksan dereceye yaklaştığı zaman sırtımızı bir duya-, duvara dayayarak da yapabiliriz bunu. Ondan sonra yavaş yavaş yukarı kalkıyoruz.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde değil, yavaşça aşağı doğru eğilip tekrar yukarı kalkıyoruz.
Sonra tekrar yukarıya.
En basiti bu. Ee, ondan sonra basit bir şınav, mekik hareketleri. Bunlar da üst, e, gövde ve karın kaslarının hemen hemen tamamını çalıştırıyor. Bunlar yine kendi evde basit vücut ağırlığımızla yapabileceğimiz hareketler. bir iki kiloluk basit ağırlıklarla bir dumbbell olur, bir su, su şişesinde, evet, içine su doldurup omuzları yukarıya kaldırıp yanları açarak yaptığımız egzersizler ama mutlaka dirence karşı yapmak lazım.
Pet şişe şeyler olur, evet.
Çünkü o yaşlarda insanın basit bir yürüyüşle bütün vücut sistemini iyi bir şekilde çalıştırması çok mümkün değil.
Anladım. Yani bunlar e, dikkatli yapıldığı takdirde gerektiği şekilde fayda sağlayacak e, şeyler, aktif spor diyeceksiniz diyorsunuz.
Tabii. Aktif spor yani. O yaş grubunun yapacağı şey aktif spor.
Anladım. E, peki şey var mıdır? Mesela ömrü boyunca spor yapmış biri, e, atıyorum kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında, nasıl olsa ben e, çocukluğumdan beri spor yapıyorum diyerek hep aynı tempoda spor yapabilir mi? Yoksa e, belli bir zaman geldiğinde azaltmalı mıdır?
Belli bir zaman geldiğinde azaltmak açıkçası en doğrusu. Ama tabii insanın kondisyon durumuna göre de e, öyle insanlar var ki onun kırk yaşında yaptığı bir sporu yirmi yaşındaki bir insanın yapmakta zorlandığını görebilirsiniz. Yani mesela profesyonel bir futbolcunun kırk yaş haliyle normal bir insanın yirmi yirmi beş yaş halinden çok daha antrenmanlı, çok daha kondisyonu yüksek olacaktır. O yüzden evet, çok kişiye özel, çok kişiye özel davranmak lazım.
Kişiye özel spor o zaman. <laughs> Kişiye özel tıp çağında.
Ee, yani şöyle diyeyim, ben altmış beş yaşında tanıdığım hastalarım var. E, fiziksel kondisyonu bana yakın diyebilirim. Yani aramızda yirmi yaşa yakın olmasına rağmen. O yüzden insandan insana çok değişen bir konu ama kendine göre kendi yirmi yaşında yaptığı sporla kırk yaşındaki yaptığı sporun arasında biraz tempoda düşüklük olması lazım.
Siz yapıyor musunuz?
E, spor salonları açıkken yapıyordum ama şu anda aynı diyor. Kendi evde yapabildiğim kadar e, basit işte dumbbell'larım var, aletlerim var.
Hı hı.
Bahsettiğim hareketleri ben de kendim yapıyorum. O şekilde yapıyorum.
Anladım. Şimdi e, çocuklar ve gençler e, çok eve kapandılar.
Hı hı.
E, odalarından neredeyse çıkmaz hale geldiler. PlayStation'lar, işte bilgisayar oyunları, e, dersler, online dersler. Beklenmeyen bir dönemle e, karşı karşıyalar.
Evet.
Onlarla daha sık karşılaşıyor musunuz? Çocuk hastalar ve genç hastalar.
Benim de üç yaşında bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkürler. üç yaşında, yani yedi yaş altındaki çocuğu oyalamanın en kolay yolu ebeveyn olarak oynayacaksınız çocukla. Ee, eline telefonu alıp e, boş boş bütün gün ona bakmasına izin vermeyeceksiniz. Elinizden geldiğince çocuk sizden oynamak istediğinde, işte anne baba gel oynayalım dediğinde kalkıp oynamanız lazım. İşte en basitinden evi temizlerken oyundan da olsa çocuğa gel bana yardım et, sen de şurayı toplarmış gibi yapsın, işte eğilsin, kalksın. Çocukla basit oyunlar oynayabilirsiniz. Yere bazı engeller koyup hadi gel yavrum üstünden atlayalım, kim daha çabuk atlayacak, kim daha yükseğe atlayacak gibi basit oyunlar oynadığınızda yedi yaş altındaki bir çocuğun zaten günlük aktivitesini sağlayabilirsiniz. Yeter ki sizin sabrınız olsun.
Hem sabır hem de e, aslında zaman da olsun.
Tabii zaman işten geliyorlar.
Çünkü şimdi anneler babalar çoğunlukla evden online çalışıyorlar. Online çalışma, yani evden çalışmak demek aslında bazen daha çok çalışmak anlamına da gelebiliyor.
Tabii.
E, zamanınız olmayabiliyor e, ve dolayısıyla orada bir ses olsun, ses, sessizliği sağlamaya çalışmak falan derken karmaşık bir dönem aslında.
Tabii. Tabii çocuklar kreş, kreşlere gidiyorlardı.
<laughs> Ama dediğinizde çok haklısınız.
Orada da belli aktiviteler yapıyorlardı. Şu anda onlardan da mahrum durumdalar. Ama bir şekilde çocuklar için o hareketi sağlamak lazım.
yedi yaş altına oyun dediniz.
Evet.
İşi anne babalara yüklediniz.
Evet.
Peki yedi yaştan biraz daha yükselelim, daha ilerleyelim. Nereye geliyoruz?
İşte o yaş grubu biraz asıl sorunlu grup. Çünkü o yaş grubu artık yavaş yavaş anneye babaya itiraz etmeye başlayan, ben bu bilgisayar oyununu oynayacağım, onu yapmayacağım, bunu yapmayacağım, ba- bağırmalar, çağırmaların başlayacağı yaş grupları artık.
Evet. İnatçı çocuklar. İsyankarlar.
Tabii. Orada da e, asıl önemli olan şey bence çocuğun e, kendi dışarısı çıkılmasına şu anda izin verildiği zamanlarda e, bisiklet olsun, işte park, bahçe olsun bu gibi yerlerde enerjisini harcamasına e, cesaretlendirmek lazım. Mutlaka kendine ayrılan zamanlarda aktif açık havada e, bir spor egzersiz yapmasını sağlamak lazım. Tam toplu sporlar şu anda yapılamıyor farkındayım. Hani çocuğu bir voleybol şeye neye yazdırayım, okuluna yazdırayım, basketbol kursuna yazdırayım, böyle on on bir kişi karışık oynasınlar. Bu tür bir şey artık mümkün değil ama en azından e, bisikletiyle bir parka, bahçeye götürüp e, aktif bir şekilde egzersiz yapmasını sağlamak lazım. Ama en çok zorlanacak grubun da o grup olduğuna ben inanıyorum.
Evet.
Hem böyle abur cubur yiyip şey yapmaya meraklılar, hem artık yavaş yavaş kendi sözlerini geçirmek istiyorlar. Baskın çıkmaya başlamak istedikleri zamanlar ailelerinde en çok zorlanacağı yaş grubu bu olacaktır.
En çok fazla kilo ve obezite sorunuyla ve onlardan kaynaklı problemlerle karşılaşıyorsunuz, değil mi?
O yaş grubu için evet. Evet, son zamanlarda obezite çok arttı bu yaş grubunda. Ben yedi yaş altı grupta çok fazla obezite açıkçası hala görmüyorum. O konu hala çok büyük bir problem değil ama yedi yaş on sekiz yaş aralığında çok fazla var. Ayrıca psikolojilerini de çok bozuyor. Yani bir müddet sonra kilo arttığı zaman bu Instagram şey birbirlerini oradan çok fazla takip ediyorlar, bakıyorlar. Psikoloji bozuldukça daha da fazla yiyorlar, böyle kısır döngü içine giriyorlar. Ona çok fazla müsaade etmeden biraz destek olmak lazım çocuklara.
Aslında obezite bir hastalık, yani obezite bir hastalık faktörü değil ve e, Avrupa'da neredeyse obezite anlamında birinciyiz e, Türkiye olarak.
Tabii.
Şimdi bunda da şunu sormak istiyorum.
Evet.
Dediniz ki hani gençlerde obezite çok arttı, özellikle belli bir yaş grubunda. Obezitenin artışı ortopedik hangi hastalıkların ileride e, görülme sıklığını o gençler için daha e, normal hale getirecektir, arttıracaktır?
Şimdi şöyle düşünelim. Kıkırdaklar, eklem kıkırdakları böyle sürekli kendini yenileyen yapılar değil. on sekiz yaşına kadar çok güzel yenilese de bir müddet sonra bu kendine yenileme özellikleri giderek düşüyor. Ne kadar vücut ağırlığınız fazla olursa ve ne kadar erken yaşta bu ağırlığı kazanırsanız aşınma olasılığı o kadar fazla olacaktır ve belki altmış yaşında yaşayacağınız bir eklem problemini otuz beş kırklı yaşlarda yaşamaya başlıyorsunuz.
E, online egzersizlerin, e, bu şimdi artık çok konuşmaya başladık, daha popüler oldu. Eskiden böyle şeyleri çok fazla duymazdık. E, faydası oluyor mu?
Bence oluyor, evet.
Online derslerin oldukça faydası var. Hatta spor salonlarının falan da online egzersiz problem, programları var. Ee, ekran başından size hareketleri nasıl yapacağınızı falan gösteriyorlar. Ee, oldukça etkili olduğunu düşünüyorum ben. Kendi vücut ağırlığınızla yaptığınız egzersizler son zamanlarda zaten ağırlıkla yapılan egzersizlere göre daha popülerler.
Evet.
Ee, onun en az onlar kadar etkili oldukları da artık gösterilmeye başlandı. Dolayısıyla ben destekliyorum.
Peki, son e, vermek istediğiniz bir mesaj varsa alayım, ondan sonra da bitirelim.
Son vermek istediğim mesaj, insanlara bu, bu Covid zamanında kurallara uyarak, başka insanların da haklarına saygı göstererek davranmalarını rica ediyorum. Bize ellerinden geldikleri kadar destek olsunlar ve kendilerine iyi baksınlar.
Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Görkem Kıyak bizimle birlikteydi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, yeni programda yine yeni konuklarla karşınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın, sağlığınıza dikkat edin.